Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Tarım şehri İnegöl'den merhabalar. Sanayi şehri İnegöl'den merhabalar. Doğal güzellikleriyle her köşesi ayrı bir cennet olan İnegöl'ümüzden hepinize sevgiler, saygılar. Yine bir çalışma için yollara düştük. İnegöl'ümüzün Boğazova denen doğal tabiat parkıyla meşhur olan Boğazova'sında buz gibi sularıyla, bungalov evleriyle meşhur olan Boğazova'da çalışma yapacağız. Boğazova arkadaşlar, İnegöl'ün İsaören köyünden geçerek gidiyoruz. Şu anda İsaören köyünden geçmekteyiz. Gidince göreceksiniz buz gibi sularıyla, dereleriyle süper bir doğal yaşam parkı Boğazova. Orada bir taş yünü mantolama çalışması yapacağız inşallah. Yollara düştük. Evet, köyden çıktık, şimdi dağlara doğru tırmanışa geçtik. Yolumuz tatlı eğimli. Sürekli yukarı doğru bir eğim çıkarken, inerken de aksine aşağı doğru iniş. Arkadaşlar, Çayyaka köyü diğer bir geçeceğiniz nokta Boğazova'ya giderken İsaören köyünden sonra Çayyaka köyü sizi karşılıyor. Şöyle köyün girişiyle yol devam ediyor. Yol düzgün. Yoldan böyle arkadaşlar tomruk kamyonları gelebiliyor. Yukarıdan malum orman olduğu için. Burası da Çayyaka köyü. Şöyle caminin solundan, muhtarlığın yanından devam ediyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Şöyle köyün okulu, Çayyaka köyün okulu sizi uğurluyor. Güle güle Çayyaka Mahallesi diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Bundan sonrası biraz daha bayır yukarıya. Sağımız, solumuz orman. Virajlı yollardan yolumuza devam ediyoruz. Dağa doğru çıkmaya devam ediyoruz. Her taraf yemyeşil. Yol biraz arkadaşlar virajlı olduğu için dikkatli olmakta fayda var. Her taraf yeşil otluk olduğu için yolun karşı tarafını tam göremiyorsunuz.
Köy yolunda arkadaşlar muhtelif yerlerde hayrat çeşmeleri var. Buz gibi sular akıyor. Bidonlarınızı getirip böyle temiz içme suyu, dağ suyu doldurabilirsiniz aynı zamanda. Sağlı sollu arkadaşlar çeşmeler yol boyu sizleri karşılıyor giderken. Köye yaklaştık bir hayli. Yaklaşık bir 2-3 kilometre kaldığını düşünüyorum. Belki daha az. Köyün girişinde güzel bir balıkçı konağı var. Doğal alabalık yiyebileceğiniz. Evet, şöyle bir hayli yaklaştık. Hatta geldik diyebilirim. Şurada bir balıkçı yine dükkanı, restorantı var. Boğazova'ya geldik arkadaşlar. Burası çam ağaçlarıyla yığılı Boğazova. Yani <clears throat> sağlı sollu çeşmeler. Güzel bir doğal yaşam alanı. Şöyle tabela karşılıyor. Rakım 1200 Boğazova Yaylası. Arkadaşlar malzemelerimiz geldi. Yapacağımız, çalışma yapacağımız yer burası. Buraya adam edeceğiz. Etrafı ormanlık alan. Arkadaşlar İnegöl'ün cennet köşelerinden, Boğazova'dan hepinize sevgiler, selamlar. Yeni işimizde buradayız. Adeta cennetten bir köşe. Yeni yapacağımız yer burası. Buranın taş yünü mantolaması yapacağız. Şimdiden Allah kolaylıklar versin diliyorum bana. Dört cephesinden taş yünü mantolama alacak. Isı, ses yalıtımı olacak. Yanmaz bir malzemeyle kaplayacağız. Kullanacağımız malzeme 4 santim 4 adet var. Kalınlık 40 milim yani 4 santim. Arkadaşlar bu taş yünlerinde bilmeniz gereken ebat 60'a 120'dir. Bu malzemeler 120-130 danste dedikleri bir paketle satılır. Bir de arkadaşlar <clears throat> 150 danste denen paketle satılır. Bunları ikisinden ayırabileceğiniz bir yazı burada yok. Sadece şuradan kilodan çıkartabilirsiniz. 150 danste bir malın taş yününün 4 adedi 17.28 kilo gelir.
Bu diğer paketlerde yani 120-130 danste arası olanlarda 13.88 yazar burada. O mallar 150 danste değildir, 120 danste civarındadır. 17-28 paket ağırlığı olan malzemeler arkadaşlar 150 dansteye tekabül eder. Danste dediğimiz metreküp yoğunluğudur. Bu malın metreküpü 150 kilo gelir anlamına arkadaşlar geliyor. 150 danste demek bu oluyor. Bütün ürünler için, mantolama ürünler içindir bu, geçerlidir. Buna dikkat edin. Ürünümüz bu. Şimdi hemen kullanacağımız malzemeler mantolama yapıştırma harcı hazırladık. Mantolama sıvı harcı, dekoratif son kat için dekoratif sıva, köşeler için fileli köşe bent ve normal alçı köşe benti pencere çevrelerine 160 gramlık dış cephe filesi kullanacağız. Dubel kullanacağız. Ytonglu bölümler için özel çelik çivilerimiz var. Ytong kısımları için. Normal duvarlar için normal 10 santimlik dubel kullanacağız. Çalışmamıza başlayalım bakalım.
Boyadım. Bir şeyini çeksin.
Arkadaşlar çalışmamız dübel atma işlemiyle devam ediyor. Metrekarede 5 tane dübel atarak devam ediyoruz çalışmamıza. Yaklaşık bu 60'a 120 ebatındaki taş yünü plakaların bir tanesi arkadaşlar 4,5 kiloya yakın geliyor. 4,5 kilo civarında geliyor bir tanesi 150 dansitesi olanlar. 150 dansite değil de 120 danste olanlarda yaklaşık 3,5 kilo geliyor bir plakanın ağırlığı. Metrekarede 1 kilo yapıştırıcı 5 kilo yapıştırıcı kullanıyoruz metrekarede. 1 metrekarede 5 kilo yapıştırıcı kullanıyoruz. 5 tane dübel atıyoruz. Üzerine filesini yürüyeceğiz sonra. Altta su basman seviyesini arkadaşlar hesapladık, bıraktık. Oraya kayrak taşı veya benzeri seramik döşenecek. Bu tür yerlerde sizlere tavsiyem aşağı kadar sıfıra inmeyin arkadaşlar. Sonra içerilerde, oda içlerinde duvar kabarması sorunu yaşayabilirsiniz. Bitmeyen bir rutubet sorunu başlayabilir. Zeminden gelen bir rutubet yükselir. Yan duvarlardan, yan bahçelerden, bu şekilde balkonlardan, teraslardan duvara sirayet eden su yukarı doğru yükselebilir. Sıfıra kadar taş yününüzü ve strafor mantolamanızı indirirseniz bu şekilde bir su basmanı hesaplarsanız güzel olur. Ben yanındaki binayla eşdeğer oranında bir su basmanı hesapladım. Buradan boş bıraktım. Sıfıra kadar indirmeniz bir anlamı yok. Oda seviyesi taş yününden 5-6 santim daha yukarıda. Size de tavsiyem arkadaşlar bu yönde. Isı yalıtım sağlayacağız diye temeli kaplamanın bir anlamı yok taş yünüyle veyahut da straforla. Sevgili arkadaşlar ikinci gündeyiz. 30 metrekarelik bir cepheyi bitirdik. Dübellerini attık. Şimdi yan yitonglu kısmımıza geçtik. Ytongun üzerine arkadaşlar fırçayla yumuşak şekilde kalekim çektim. Tutunabilsin diye malzememiz. Diş yaptım. Üzerine şimdi nemlendirip nemlendirip taş yünümüzü taramayla yüzeyimizi çekip harcımızı taş yünümüzün üzerine çekip mantolamaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar dübelleme işlemimiz bitti. Üzerinden bir gün geçti döşememizin. Şimdi file eşliğinde sıvamıza başlıyoruz. Metrekarede 5 kilo mantolama sıvasıyla arkadaşlar çalışmamızı yapıyoruz. Filemizi gömüyoruz sıvamızın üzerine. Kullandığımız file 160 gramlık. Rengi önemli değil. Turuncusu, beyazı, mavisi vardır piyasada. File hem elyaflıdır, yanmaz, hem çatlakların şu birleşim noktasındaki çatlakları örter. Bu işin arkadaşlar olmazsa olmazdır file. Filenin eni 1 metredir, uzunluğu 50 metredir. Siz istediğiniz yere kesersiniz. Bu şekilde. Üzerine arkadaşlar bir kat daha sıva çekeceğiz. Sonra dekoratif sıva gelecek.
Yağmur hızlandı, sen çekmeye başladın.
Yağmurlu bir Boğazova günü arkadaşlar. Çalışmaya devam. Şöyle bir çevre vereyim size. Şırıl şırıl.
Sen benim kucağıma oturacaksın. Çünkü sen bu
Arkadaşlar birinci kat filemizi gömdük. Mantolama sıvamızı şimdi üzerine filemizi örtmek için ikinci kat sıvamızı yapıyoruz. Ondan sonra mineral sıvamıza geçeceğiz. Kurumasını bir takip.
Git. Git. Hadi gel sadece. Hadi gel ondan geç. Ondan geç.
Arkadaşlar sıvamız bitti. Şimdi mineral sıvamıza geçiyoruz.
Evimizin dört cephesini bitirdik. Şimdi üzerine mineral sıvı yapabiliriz artık. Mineral sıvı olarak arkadaşlar burada tane dokulu sıvıyı tercih ettik ev sahibiyle. Beyaz renktedir. Tane dokulu arkadaşlar çizgi desenler gibi olmuyor. Şöyle dokusu var. Çizgi desenlerde birazcık da taş parçacıkları fazla oluyor, duvara çizilsin diye. Onun için ismi çizgi sıva. Bu tane dokulu. Şu şekilde bir kıvam ayarlıyoruz. Kullanacağımız malzemeler bir çelik mala, bir tane normal inşaat malası. Su miktarını arkadaşlar kendiniz ayarlarsınız. Bir 18 kiloluk kovanın yarısından az su koyuyoruz. Yaklaşık 8 kilosu, 7-8 kilosu 25 kiloluk bir torbaya yetiyor. Mikserimizle karıştırıyoruz malzememizi ve uygulama aşamasına geçiyoruz. Bununla ilgili arkadaşlar daha önce çizgi desenli bir sıva çalışması yapmıştım. Onu da seyredebilirsiniz. Ben bu aşamada yan duvarı sürdüm. Duvar kuruma aşamasına geçti. Duvardaki görüntüsü budur. Şöyle yakından göstereyim. Tabi arkadaşlar mala çektikten sonra yaklaşık bir 15 dakika bekleyip tırfıllama işlemine geçiyoruz. Tırfıllama işlemi sonucunda bu şekilde mala izlerinin kaybolduğu bir görüntü çıkıyor. Biz şimdi bu cephemizde uygulamamızı yapalım.
Çalışmamız arkadaşlar devam ederken bir 25 dakika sonra hemen diğer taraftan tırfıllama işlemimize başlayabiliriz. Veyahut da iki kişi çalışıyorsak bir kişi sıvayı götürürken arkadaşlar diğer kişi tırfıllama işlemine başlamalı. Şöyle bakalım. Tırfıl dediğimiz malzeme budur, tırfıl malı. Yüzeyi şöyle sert dokulu. Suyumuzu hazırlarız. Şöyle bir dokunalım. Evet. Çok kurumamış ama çok ıslak da değil. Tırfıllama işlemine suya bandırıp malımızı şöyle dairesel hareketler yaparken yüzeydeki tanecik dokuyu çıkartıyoruz. Şöyle çekeyim. Şurada bakın arkadaşlar tırfıl. Çok güzel tanecik doku çıkartırken şuradaki amaç mal izlerini kaybetmek. Şöyle yaparken mal izleri otomatikman kayboluyor. Şöyle bakalım. Evet, mala atılan yer, tırfıl atılan yer ve açılmayan yer şöyle arkadaşlar bir ayrışıyor. Bu şekilde tırfıllamaya devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, çalışmamız sona erdi. Duvarımızın son hali budur. Tane dokulu mineral sıvanın görseli arkadaşlar bu şekilde oluşuyor. Şöyle yakından göstermeye çalışayım. Çoğu insan bunu odalarına dahi yapıyor arkadaşlar. Odalarda dahi güzel bir görsel oluşturuyor. Mineral tane dokulu sıva. Şöyle bir yandan görüntü vereyim. Hiç boyanmasa dahi gayet hoş bir görseli var. Arkadaşlar bu cephemiz bitti. Ön cephe kaldı sadece. Burada yapıp dekoratif mineral sıvamızı yapıp sonlandırmamızı vereceğiz. Boyaya hazır hale gelecek. Bu yan cephemiz de bitti.
Arkadaşlar sona doğru geldik. Tırfıllama işlemiyle işlemimize son vereceğiz. Tırfıl yaparak arkadaşlar yüzeydeki şu şekildeki göze takılan noktaları bütünlüyoruz. Hem yüzeyde malanın oluşturduğu izler kalmıyor, hem de hatalı görüntüleri kaybediyor. Şurada gördüğünüz şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tırfıllama şu yüzey hatalarını kaybediyor. Sevgili arkadaşlar, bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Katıl butonuyla katılıp bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler.